Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kasım ayında Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor onlardan söz etmek istiyorum. Kasım ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor 5 Kasım tarihinde. Normalde astrolojik olarak yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor hepimiz adına. Burada özellikle hayatlarımızda değiştirip dönüştürmek istediğimiz konular ve meseleler neyse bununla ilgili fırsatları elde edebilmek ve o yeni başlangıcı yapabilmek mümkün olabiliyor. Dolayısıyla siz Kova burçları adına da 5 Kasım itibariyle 2 haftalık dönem özellikle iş ve kariyer gündeminiz doğrultusunda yeni başlangıçlar yapabileceğiniz gündemleri aslında ifade ediyor. Burada daha ziyade yeni iş imkanları, eğer işsizseniz iş bulma fırsatları veya belli bir işiniz varsa zam, terfi, prim gibi bir takım olasılıklar, yükselmeye bekliyorsanız bununla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Sizin adınıza oldukça şanslı bir dönem gibi duruyor. Bu yeni ayın en büyük özelliklerinden bir tanesi ise Uranüs'le karşıt pozisyonda yer alması arkadaşlar. Uranüs içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda ve özellikle ani beklenmeyen sarsıcı değişimleri ifade eden gezegen. Boğa burcu siz Kova burçları adına daha ziyade ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konu ve gündemlerini ifade eden alanınızı aslında gösteriyor. Dolayısıyla yeni aya karşıt pozisyonda yer alması, belki bu yeni kariyer meseleleri, yeni kariyer gündemleriyle ilgili olarak belki taşınmayı da içerisinde barındıran konuları beraberinde getirebilir. <clears throat> Belki bu artık hani evden taşınma zorunluluğunu da gösterebilir. Çünkü Uranüs öyle hani bir anda beklenmedik şekilde ortaya çıkabilecek gelişmeleri ifade ettiği için belki kariyer gündeminiz buna bağlı olarak değişebilir. Belki oturduğunuz evden başka bir yere taşınacaksınız. Belki başka bir şehre taşınacaksınız. Veya artık evden çalışmayı sürekli hale getireceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Bu da sizin kariyer planlamalarınıza etki edecek unsurları aslında sağlayacaktır gibi duruyor arkadaşlar. Aynı tarihte 5 Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor ve oldukça uzun bir dönemde bu burçta kalacak. Mart 2022'ye kadar arkadaşlar Venüs Oğlak Burcu'nda kalacak. Şimdi Venüs aşkı, ikili ilişkileri, ticari anlamda ortaklıkları, hayattan zevk aldığımız konuları gösteren gezegendir aslına bakarsanız. Dolayısıyla Oğlak Burcu'nda ilerlediği süreçte hani aşk veya ikili ilişkiler konuşuyorsak daha ciddiyetle ele alınacağını söyleyebilirim. Yani daha istikrarlı, disiplinli, sürekliliği olabilecek, ayakları yere basan ilişkiler Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda biraz daha fazla gündemde oluyor. Diğer taraftan tabii ki hayattan zevk aldığımız konular diyoruz. Hayattaki hani eğlencelerimizi belki biraz daha ciddiye alabileceğimiz veya ciddileştirebileceğimiz veya hani kariyer, iş konularından söz ediyoruz, bahsediyoruz.
Yapmış olduğumuz işten veya kariyer planlamalarından artık daha fazla zevk alabiliyor duruma gelmeyi de gene Venüs Oğlak'tayken ortaya çıkartabilir. Siz Kova burçları adına Oğlak Burcu arkadaşlar bu hayatta aslında çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alanı gösteriyor. Burası gizli saklı işler, gizli düşmanlar, psikolojik sağlık, bilinçaltı meseleleri, rüyalarla alakalı olan konular, belki biraz daha okült konuları belki ifade ediyor olabilir ve gizli endişelerinizin olduğu alanı da aslında gösteriyor. Venüs'ün böyle kapalı bir alanda ilerleyecek olması en basit anlatımıyla belki hani aşk veya ikili ilişkiler konusunda gizlemeniz gereken veya gizli kalması gereken bir takım ilişkilere sizi çekebilir arkadaşlar. Biraz depresif bir ruh hali verebilir aşk veya ikili ilişkiler konusunda. Veya dediğim gibi hayattan zevk aldığımız konuları da gösterdiği için Venüs böyle bir kapalı bir alanda olması aslında pek de hayattan zevk almayacağınız veya ne yapsanız mutlu olamayacağınız yönünde etkileri de barındırabilir. Bu alanın en güzel tarafı ise özellikle hani ruhsal rahatlama yöntemleri, işte yoga, meditasyon vesaire, işte yaşam koçluğu falan da olabilir bu alan. Venüs'ün bu alanda ilerlediği dönemde bunu eğer varsa niyetiniz meslek haline dönüştürmek istiyorsanız Venüs bu alandayken bunu daha sağlıklı ve para kazanabileceğiniz şekle dönüştürebilme imkanlarını da verecektir diyebilirim. 6 Kasım tarihine geldiğim zaman Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. 24 Kasım tarihine kadar da bu burçta kalacak. İşte Kasım ayının başında Akrep Burcu'nda bir yeni ay iş ve kariyer gündemlerinden söz etmiştik. Merkür'ün de bu alanda ilerlemeye başlayacağı 6-24 Kasım süreçlerinde aslında işle ilgili yeni başvurular, iş görüşmeleri, iletişimlerin iş veya kariyer planlamalarına doğru biraz daha devşirilmesi, bu konuda stratejiler kurmak, 4-5 basamak sonrasını düşünerek şimdiden bir takım planlamaları yapmak, bazı şeyleri gizlemek, biraz daha iç sesinize güvenerek, belki hayal gücü ve yaratıcılığınızı da işin içerisine katarak ilerleyen dönemde size çıkar sağlayabilecek yönlere devşirmek çok daha kolay olacaktır. İş fırsatları Merkür'ün de bu alanda yer almasıyla birlikte biraz daha yükselecektir arkadaşlar. Kariyer planlamaları biraz daha artacaktır. Yeni imzalar atmak yönünde Merkür Akrep Burcu'ndayken çok güçlü başlangıçlar olabiliyor. Dolayısıyla hani hem bu yeni ay arkasından Merkür'ün Akrep Burcu'na geçmesi gerçekten hani iş ve kariyer konularıyla ilgili oldukça bereketli bir dönemi ifade ediyor diyelim. 19 Kasım tarihine geldiğim zaman Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek arkadaşlar. Bu aslında bu konu önemli çünkü bundan önceki 1,5 yıllık süreçte tutulmaları Yay ve İkizler burçlarında yaşadık. Bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte tutulmaları Boğa ve Akrep burçlarında yaşayacağız arkadaşlar. Sizin adınıza konu ve gündem işte hep taşınma, yer değiştirme, kariyer, iş konuları, farklı alanlara belki yönelmek, farklı yerlerde yaşamak. Bu önümüzdeki 1,5 senenin konusu aslında biraz böyle ortaya çıkacaktır. İşte bu tutulmaların ilki Boğa burcunda 19 Kasım'da.
Astrolojide tutulmalar önemli, kadersel gördüğümüz olaylar arkadaşlar. Yani hayat, kader, yaşam bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bize onunla ilgili gelişmeyi veriyor ve buyurun buradan gideceksiniz diyor özetle. Ve bizim yapmamız gereken şey açılan o kapıdan içeri geçmek ve oradaki değişimi hayatlarımıza adapte etmek yönünde oluyor. Buralarda çok da fazla karar verip konuyu kendi istediğimiz aşamalara böyle değiştirebilmek, dönüştürebilmek pek de mümkün olmuyor. Çünkü hani tutulmayla birlikte geldiği için o gelişme zaten böyle çat diye önümüze düşüyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Boğa burcu sizin adınıza ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konu ve gündemlerinin yer aldığı alan. Bu alanda bir ay tutulması olması, işte Kasım ayının başında bu kariyer ve iş planlamalarıyla alakalı olan gündemin artık Kasım ortalarında daha net şekillenmesi ve buna bağlı olarak o ev değişikliğinin yapılması, taşınmanın yapılması, belki gayrimenkul alım satım konusuysa bu, işte o evin satılması, oradan bir gelir elde edilmesi yönünde etkileri verecektir arkadaşlar. Bu alanda bir tutulma olması evde beraber yaşamış olduğunuz kişilerle birlikte değiştireceğiniz bir yaşam modelini de anlatıyor. Belki evlilik kararı alacaksınız, bu sayede ev değişecek. Belki işte iş ve kariyerle ilgili bir değişiklik olacak. Belki farklı bir şehirden gelecek iş teklifini değerlendirip o şehre taşınmak yönünde, belki yurt dışına taşınmak yönünde etkiler ortaya çıkacak. İşte bu tutulma tamamıyla iş, kariyer meseleleri, mevcutta yaşamış olduğunuz yer, şehir ve evle ilgili değişimleri sizin karşınıza getirecektir diyebilirim. Kasım ayının sonuna geldiğim zaman 22 Kasım ve 24 Kasım tarihleri önemli. 22 Kasım tarihinde Güneş, 24 Kasım tarihinde de Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Güneş bir ay kalacak bu burçta, Merkür de 3 hafta kalacak Yay burcunda. Şimdi iki gezegenin birden Yay burcuna geçmesi tabii ki sizin adınıza çok güzel bir gelişmeyi ifade ediyor. Çünkü Yay burcu siz Kova burçları adına kariyer kazançları, sosyal çevreniz ve arkadaşlık ortamları, yeni grupları aslında ifade eden alanınız. Hem Güneş'in hem Merkür'ün bu alanda yer alması belli ki iş ve kariyer konularıyla ilgili bir kere zaten gelirleri arttırabilme fırsatını destekliyor diyebiliriz. Bu diğer taraftan yeni gruplara dahil olmak, yeni arkadaşlıklar kurmak, daha sosyal hissedeceğiniz bir dönemi aslında biraz daha ön plana çıkartıyor. Belki toplum önündeki statünüzde bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Bu vesileyle tanışacağınız yeni kişilerle belki ortak yeni bir takım işlere girişebilirsiniz. Aslında hani hayattan zevk alma konusunu konuşuyorsak eğer hem Güneş'in hem Merkür'ün Yay burcunda ilerlediği süreç sizlere çok çok iyi gelecektir diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar Kasım ayı harika bir Kasım geçirmenizi diliyorum. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Kova burçları.